Biz taşırız bu bayrağı Beyazıt'tan Kadırga'ya. Hepsini geç, Bin Ali Yıldırım'ı seç. Yolumuzu biliyoruz, önümüzü görüyoruz. Neşelenip gülüyoruz. Aydınlık için AK Parti. Halk biliyor iyisini, gösteriyor sevgisini. Bırakmıyor gemisini, kılavuz için AK Parti. Olmuyor artık krizler, giderildi tüm pürüzler. Yeşerir yeni filizler, mutluluk için AK Parti. İki elim dardaydı, ayaklarım kardaydı. Gelecek kumardaydı, kurtuluş için AK Parti. Kalmaz cevapsız sorular, kapandı derin yaralar. Demek her şeyin yolu var, çözümler için AK Parti. Sağa sola baktı geçti, şirketini sattı geçti. En sondaydı koştu geçti, başarı için AK Parti. Hem şehirli hem köylüsün, çalışmaya gönüllüsün. Sen dünyaya bir köprüsün, haysiyet için AK Parti. Yürüdüğün yer titriyor, hizmet aşkın hiç bitmiyor. Günler geceler yetmiyor, yücelmek için AK Parti. Avrupa'ya bir umut var.
Manas destanını geçti.
Çek. Alnımız ak, yüzümüz pak. Başkasını bırak, Bin Ali Yıldırım'a bak.